Offer,
Kelimemiz anlamı teklif etmek.
offer,
Benzer sözcüğümüz offer.
Offer,
Teklif etmek anlamına gelir. Offer sesinden gelecek aklımıza.
Offer,
Yoldan geçen güzel kadını gören O harfi fır diye fırlayarak teklif etmeye gidiyorum der. Onu gören arkadaşları o fır diye teklif etmeye gitti derler. O fır diye ne yapmaya gitti? O fır diye teklif etmeye gitti.
Offer,
Teklif etmek anlamında.
Offer.
Vacate,
Kelimemiz anlamı boşaltmak, terk etmek.
vacate,
Benzer sözcüğümüz vacate.
vacate,
Boşaltmak, terk etmek anlamına gelir. Vacate sesinden gelecek aklımıza.
vacate,
Kate isimli karısı tarafından terk edilen adam arkadaşıyla birlikte bir bardadır. Bu duruma çok üzülen ve aklından Kate'in gidişini bir türlü çıkaramayan Kate'in kocası yanındaki arkadaşına üzüntülü bir şekilde ve Kate evi boşaltıp beni terk etti der. Ve Kate ne yaptı? Ve Kate evi boşaltıp terk edip gitti.
vacate,
Boşaltmak, terk etmek anlamında.
vacate.
Rub,
Kelimemiz anlamı ovmak, sürtmek.
rub,
Benzer sözcüğümüz Arap.
rub,
Ovmak, sürtmek anlamına gelir. Arap sesinden gelecek aklımıza.
rub,
Arap bacı temizlik yapmaktadır ve titiz olan ev sahibi ona sürekli Arap yerleri iyi ov, bezi iyi sürt diyerek söylenir. Ev sahibi Arap bacıya ne diyor? Yerleri iyi olmasını, bezi iyi sürtmesini.
rub,
Ovmak, sürtmek anlamında.
rub. Polite,
Kelimemiz anlamı kibar.
polite,
Benzer sözcüğümüz polite.
polite,
Kibar anlamına gelir. Polite sesinden gelecek aklımıza.
polite,
Köpek Po karısına kibar davranan bir köpektir. Karısının çantasını taşıyan Po karısıyla alışverişe çıkmıştır. Po'yu gören iki köpekten biri "Po light mı oldun lan sen?" Po, Po light değil, kibar, kibar. Po light değil ne? Po light değil, kibar.
polite,
Kibar anlamında.
polite.
Offer, offer.
Vacate, vacate.
Rub, rub. Polite, polite.